Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu nicelikler, değişimler, doğrusal fonksiyonlar, denklemler, eşitsizlikler olacak. Konu anlatımı çözeceğimiz testimiz ise dokuzuncu sınıf matematik ders kitabımızın arkadaşlar yüz yetmiş birinci sayfasında yer alan ölçme değerlendirme soruları olacak. İlk iki soruyu çözmüştük arkadaşlar. üç ile devam ediyoruz. Nerede hocam önceleri? Buraya oynatma listelerinin linkini koyuyorum. Bu oynatma listeleri de arkadaşlar tüm kitabın tamamını arkadaşlar testlerini sayfa sayfa sırasıyla bulabilirsiniz. Ayrıca konu anlatım videoları, oynatma listesi, ayrıca M E P örnek sorularının oynatma listeleri de mevcuttur. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için arkadaşlar. Ben de size soruları çözerken konu anlatımına yardımcı olmaya çalışacağım. Üçüncü soruyla başlayalım. Bismillah der ki, gerçek sayılarda tanımlı f fonksiyonu grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre soruları cevaplayın. Fonksiyonun cebirsel temsilini yazınız. Sevgili arkadaşlar, şimdi ben bunun için ayrıca da bir video çektim. Ona da bakmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Doğrusal fonksiyonun grafik çizimi. Grafik çizimi diye ayrıca bir videom var. Ee, ona da bakmanızı tavsiye ediyorum. Arkadaşlar ben buna baktığımda bak şunu unutmayın. Y eşittir ax artı b formu biliyorduk ya. Heh. Sevgili arkadaşlar burada şu x'in katsayısı eğimdir. Bak bu eğimin teknik kelime olarak düşünmeyin arkadaşlar. Artış miktarıdır. Her bir birimde ne kadar artmış? Bak bu arkadaş eksi birden sıfıra bir birim gitmiş. Ne kadar artış göstermiş? Sıfırdan ikiye. ikidir yani. Hatta buradan bak geometrik de yapabilirsin. Bir dik üçgen aldığında şurası iki birim uzunluğundadır. Şurası da bir birim. iki bölü bir eğimini verir. Sen bunu ortaokuldan da biliyorsun. Ya da hiçbir şey bilmiyorsan dediğim gibi. Bak x bir birim değişiyor. Arkadaş iki birim artıyor. Aha da bu arkadaş odur. Yani bu arkadaşın arkadaşlar cebirsel temsili y fx'tir. Bak ne kadar güzel yazmış. Fx eşittir iki x. Şimdi artı b'ye ne yazacağız? Arkadaşlar bak f sıfırı söylesene bana. Ax artı b'de. F sıfırda burası yok olur. B ile karşıya karşıya gelir. Yani x yerine sıfır yazdığında b'yi bulursun şunu. Bak bu arkadaş sıfır yazdığında iki bulunmuş. Artı ikidir. İşte sevgili arkadaşım hemencecik bir özet yapalım. Bu arkadaş da x'in katsayısı eğimdir. Artış miktarıdır kendileri. Bu artı miktarı da artı da olabilir, eksi de olabilir. Bu da y eksenini kestiği noktadır. Konu kapanmıştır. Ben o özlü sözümü de söyleyeyim sana sevgili arkadaşım. Ben kargadan başka kuş, y eşittir mx artı n'den başka da doğrunun denklemi tanımam. Tabii şaka söylüyoruz. Bir sürü formu var. Çünkü bu form çok kullanışlıdır. Ax artı b ile mx artı n aynı şey zaten. Değil mi? Eğim ve x ekseni kestiği nokta. Konu kapanmıştır. Cebir cebirsel temsili yazılmıştır. iki x artı iki. Bundan sonra zaten çok kolay. Fonksiyonun grafiğinin eğimini bulunuz. E zaten bak ne dedik? Birim miktarda artış. Eğim ikidir. Değil mi arkadaşlar? iki. Bak bir birim artıyor, iki birim artmış. Tamam. Ne? E zaten bu sana sözlü bu söylediğim bu üçgenin eğimidir zaten. Rampa düşün değil mi? Böyle bir vatandaş tırmanıyor. Dikey bölü yataydır. Dikeydeki değişim bölü yataydaki değişimdir. F fonksiyonunun sıfırını bulunuz. Arkadaşlar gözümüze sokmuş. Bu ne diyor? F x ne zaman sıfır oluyor? Hangi e, x değeri bunu sıfır yapıyor? F eksi bir. F eksi bir sıfır. Yani x eşittir eksi bir. Fonksiyonun sıfırıdır. Bak eksi bir yazdığımda sıfır oluyor. Ya bunu şöyle bazen arkadaşlar karıştırabiliyor. Bak şuradan şunu okuyorsun burayı ya. Bak y'nin sıfır olduğu yer burasıdır. X ekseni üzerisidir arkadaşlar. X'teki herhangi bir değer ki bizim fonksiyonumuz bu kırmızı. Bak eksi bire bu nokta nedir? Bana yaz. Eksi bire sıfır. Bakın bu x değeri, bu da y değeri. Apsisi ordinatı. Y'nin sıfır olduğu noktayı soruyor bana zaten. Fonksiyonun sıfırın anlamı odur. F fonksiyonunun işaretini bulunuz. E, sevgili arkadaşlar bak çok açık ve seçik. Eksi sonsuz ila eksi bir aralığında bu arkadaş negatif. Değil mi? Aa, şuraya da yazalım. Eksi bir ila artı sonsuz aralığında da hop pozitife dönüyor. Pozitif. İncelersek de şöyle yapalım. Eksi biri yazdık. Bak eksi birden küçük için burası fx olsun. Negatif, burası da pozitif. Şeklen gösterirsek de bu. Burası x. Bunu da uzun uzun anlattım biliyorsun konu anlatımlarda. Anlaştık. Harika. Şimdi çok güzel bir soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. dört numara. Bak gerçek hayattan esintiler, örnekler. Şimdi ben burada bazı arkadaşlar eleştirimi de yöneteyim. Gerçek hayatta ne işimize yarıyor? Bak sevgili arkadaşım acı konuşacağım. İleride bir meslek sahibi olmak istemiyorsan, ondan sonra hani bir e, başka bir iş yapmak istiyorsan, meslek sahibi olmayacak, mühendis, doktor bir şey olmayacaksan, evet çok haklısın, senin hiçbir işine yaramayacak. Evet gerçekten. Ama mühendis olmak istiyorsan, teknik bir personel olmak istiyorsan işine yarayacak. Ama yine de mühendis, doktor olmasan da matematik hayatında işe yarar. Her alanında. Müzisyen olsan da işine yarar, ressam olsan da işine yarar, sinemacı da olsan matematiksiz bir hayat düşünülemez. Devam ediyorum. Bir barajın su depolama kapasitesi, o barajda depolanacak maksimum su miktarını ifade eder. Bir, bu kapasite erozyon, kirlilik gibi etkenlerden dolayı zamanla azalmaktadır. Arkadaşlar şairin burada anlatmak istediği şu. Baraj dedi değil mi? Bak barajlar nehirlerin önüne setle kurulur. Şurayı baraj yaptık. Şurada su birikir, tamam mı? Zamanla şu dağlardan topraklar akar. Erozyon olur. İşte aşınmalar var. Buralar birikir, birikir, birikir. Toprak parçaları birikir, birikir, birikir. Arkadaşlar bak gittikçe suyun depolanma şeyi biter. Buralar dolar. Bak bizim örneğimizde de yirmi yıl sonra ekonomik ömrü tamamlanıyor. O yüzden zamanla buralar e, kazılır, e, arttırılır. Şairin anlattığı bu. Güzel.
Tabii bir inşaat mühendisi olarak bu açıklamayı yapmak istedim. Yandaki grafikte bir barajın zamana, yıl bak zamana bağlı su depolama kapasitesinin değişimi. Bağımsız değişken, bağımlı değişken. Bak B kadar bir kapasitesi varmış bu arkadaşın ve yıllar boyunca bak doğrusal olarak inmiş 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 yirminci yılda sıfırlanmış. yirmi yılda ömrünü tamamlamış. Hiçbir müdahale edilmemiş. Bakım falan yapılmamış. B reel sayı olmak üzere F fonksiyonumuz sıfırdan yirmi aralığından sıfırdan B'ye aralığına bak. Tanım kümen, görüntü kümen. Aha da bunları söyledi. Fx fonksiyonu arkadaşlar eksi bin x artı b şeklinde ifade edilmiştir. Buna göre aşağıdakileri soru, soruları yanıtlayın. Arkadaşlar ben buradan açık seçik görüyorum. Her yıl on bin metreküp azalıyor. Bak x'e bir yaz on bin azalır. iki yaz yirmi bin. üç yaz otuz bin. Yani buradan da açık ve seçik gözüküyor arkadaşlar. Bu arkadaşın her yıl azalma miktarı kaç? on bin metreküp. Yani bu zaten fonksiyonun eğimidir. E, birim zamandaki değişimidir. Değişim oranıdır yani. Çok açık ve seçik ortada. Barajın su depolama kapasitenin en fazla kaç metreküp olduğunu hesaplayınız. Arkadaşlar bak yirminci yıl sonunda sıfırlanıyor ise bu fonksiyonun da sıfırı yirmi ise yani f yirmi kaçmış? Sıfır. Yani yirminci yılda bu arkadaş sıfırlanıyor. E, B'yi bulmak için ne yapacağım? Eksi on bin çarpı yirmi, x yerine yirmi yazacağım. Artı b eşittir sıfır diyeceğim. Hangi e, x değeri bunu sıfır yaptı? yirmi. E, arkadaşlar b bu durumda eşittir. Bunu karşıya atarsam yirmi çarpı e, eksi on bindir. O da ne yapar arkadaşlar? iki yüz bin metre küptür. Buyur sana sevgili arkadaş. Yani şurası iki yüz bin metre küpmüş. Ha çarpı yapmış. Ha güzel güzel. Bak Allah razı olsun. Ben sana bunu öğretmiştim. Artı bin yazıyor ya. Buraya iki yüz bin yazmayacağız artık. Ne yazacağız? iki yüz. Çünkü bak grafiği öyle hazırlamış. Çarpı bin metreküp. Tamam. Ben sana diğer o, videolarımda da göstermiştim bunu. Harika. Anlaştık mı? Anlaştık. Hangi yılın sonunda barajın su depolama kapasitesinin en az olduğunu bulunuz. E arkadaşlar açık ve seçik. Açık. yirminci yıl sonunda. yirminci yıl sonunda kapasitemiz kaç oluyor? Sıfır oluyor. Bitiyor yani, kapasitesi bitiyor. Bak azalıyor, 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 azalıyor. En son sıfır oluyor. Konu kapanmıştır. Barajın zamana yani yıl olarak bağlı su depolama kapasitesinin metreküp değişim oranını bulun. Arkadaşlar konuştuk. Bak bunu şöyle de bulabilirsin. Şimdi artık bu belli ya. iki yüz bin Bölü yirmi. yirmi yılda bitti ya, bak sana yine bu eğimi verecek mi? Herhalde verecek yani. Hobolop hobolop on bin değil mi? on bin metreküp bölü yıl. Değişim oranı. Ama kaç? Eksi. Değil mi? Artmıyor, azalıyor arkadaşlar. Azalan bir fonksiyon yani. Anlaştık değil mi? Ben grafik okumayı çok seviyorum ya. Harbi söylüyorum gerçekten. Hadi devam edelim. Arkadaşlar bir boyacı demiş. O kadar uzun anlatmış ki. Hadi bakalım. Bir boyacı mavi beyaz renkleri belli oranlarda karıştırarak K L M renklerini elde ediyor. K L M renklerini elde etmek için kullanılan mavi beyaz oranının miktarları arasındaki ilişki A B C reel pozitif olmak üzere sırasıyla şuraya yazacağım. Fx, çünkü sayfayı kaydıracağım birazdan. Fx eşittir A X, G X eşittir B X, H X de arkadaşlar eşittir C X. Şimdi bunlardan birileri şey yapıyor. Bak dikkat edersen artı eksi bir şeyleri yok. Bu, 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 bu fonksiyonlar nasıldı arkadaşlar? Sıfırdan geçen, çünkü sıfır yerine sıfır. Böyle doğrusal fonksiyonlar. Güzel. Ha, bunun şeyi de şu arkadaşlar. Bak mavi kullanıyorum. Şu kadar mavi kullanıyorum. Şuradan gelelim, hatta bir tane şey yapalım. Hmm, nasıl göstereyim ben sana? Şöyle göstereyim ya. Şöyle bak. Çok güzel olacak. Şu kadar mavi kullandım. Bak maviyi bu kadar kullandım. Arkadaşlar üçüncü için beyazı şu kadar kullandım. Şurada o bu kadar kullandım. Burada da beyazı bu kadar kullandım. Hangisinde daha çok beyaz kullandım? Bunda. Ortanca bu, en az bunda kullandım. Değil mi? Aynı maviye bakınca. Grafiklerde genel olarak buna bakılır arkadaşlar. Fizikte de böyle grafikler göreceksin. K rengini elde etmek için kullanılan mavi boya miktarı beyaz miktarından azdır. Dırırırıt. Arkadaşlar K renginde. Şimdi bak dikkat edersen şimdi burada aslında soruda şeyi söylememiş. Şurası kırk beş derece arkadaşlar. Bu sorunun şeyi öyle. İkinci grafiğimiz şöyle dedim. İkinci grafik kırk beş derece. Şunun için söylüyorum bunu. Çünkü L rengini elde etmek için kullanılan mavi boya miktarı beyaz nokta miktarına eşittir diyor ya. İşte burada bunun kırk beş derece olması lazım ki şu değer mesela ne olsun? M olmasın da başka bir isim verelim. K de olmaz, N de olmaz. P olsun. Şurası P kadarsa burası da P kadar. P kadar mavi kullandım. Bak P kadar kullandım. Şimdi üçte ne kadar daha az kullanıyorum? birde daha çok. Şimdi K elde etmek için kullanılan mavi boya miktarı beyaz miktarından azdır diyor ya arkadaşlar. Bak beyazda daha çok kullanıyorum. Demek ki bu K.
L bu aynı kullanıyor. Bak üçünü okuyalım. M rengini elde etmek için kullanılan mavi boya miktarı şurada e, beyazdan daha çok diyecek. Miktarı beyaz boya miktarından fazladır. Aha da bu da M oldu. Fark ettin mi olayı? Harika. Bak hemen bir nokta. Hatta sen bunu şöyle de çizebilirdin bak sevgili arkadaşım. Şöyle çizip şu M'leri, beyazı sabit tutup M'leri de oranlayabilirdin. Dediğim gibi soruda eksik olan şuranın kırk beş derece olarak verilmesi ya da bir örnek vermeliydi. Buraya P, buraya P demeliydi. Çünkü sen bunun kırk beş olduğunu hani nereden bileceksin? Sorunun gidişinden anlaşılıyor aslında da. Hani biz kıllık yapacak olursak öyle bir kıllık yapabiliriz. Ama yapmayalım. Burası kırk beş derece, bire bir oranı var. Yani eğimi bir. Bak dikkat et. Eğim bir. Nereden ben biliyorum bunu arkadaşlar? Fx eşittir X doğrusal referans fonksiyonundan değil mi? bire bir, ikiye iki, üçe üç. Her bir değeri, değeri kendisiyle eşleştiriyordu. Her bir değeri kendisiyle. Aslında evet ya, e, sorunun soruluş cinsinden de buranın birebir olduğu anlaşılıyor arkadaşlar. Ben eleştirimi geri çekiyorum. İlla kırk beş demesine de gerek yokmuş. Çünkü şu bilgiler doğruysa bunun başka bir şansı yok. Çünkü bu diğer iki miktar bak az ve çok diyor. Tamam mı? Sorunun gelişinden de çok belli. Ben erken davranmışım eleştiri yapmak için. Tamam, kabul ettik. Bağrımıza bastık. Eleştirimi geri çektim. Tenkitimi daha doğrusu. Evet, tamam mı? Tamam. B katsayısının alacağı değeri bulun. Bak işte arkadaşlar o burası G X. Gördün mü? Bak G X fonksiyonu. K neydi arkadaşlar? K dıp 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 dıp. K A X miydi ya? Sırasıyla. Ha tamam, sırasıylaymış ya. Bu da bu. Bu da bu. Değil mi? Harika. E, B'nin katsayısı ne arkadaşlar? B eşittir bir. Başka da bir şansı yok. Çünkü Fx eşittir X bu arkadaşın. Bak burada X'in katsayısı kaç? Hocam yok. Katsayısı yok. Aman diyeyim arkadaşlar. Bazen böyle laflar duyuyoruz. Olmaz olur mu? Burada bir var arkadaşlar. Bak bir çarpı X nedir? X'tir. bir çarpmada etkisiz eleman olduğu için tek başına böyle gördüğünde buna ne diyeceksin? Katsayısı bir, çarpanı bir, eğimi bir diyeceksin. Tamam mı? Eğim eşittir bir. Anlaştık. Harika. A ve C katsayılarının alabileceği değer aralıklarını bulun. Arkadaşlar bak A birden fazla. Ben bunu nereden biliyorum? Benim sana konu anlatım videolarımda da var. Bak bu arkadaş fx eşittir x olunca arkadaşlar x birde, katsayı birden büyük olunca bu arkadaş daha dik oluyor. Y eksenine yaklaşıyor idi. Bak sonsuza kadar gidiyor. Bu arkadaş yani A katsayısı arkadaşlar bir ila sonsuz arasındadır. A bir ila sonsuz arasındadır. Yani şöyle de gösterebilirsin. Anlaştık mı? Anlaştık. Peki C değeri nerededir arkadaşlar? C değeri de bak dikkatini çekerim. Eğimi daha küçük. Birden küçük. Ama nereye kadar? sıfır ile bir arasında. Anlaştık. sıfır ile bir arasında. Daha küçük bir aralık. Ama burada da sonsuz olasılık var. Burada da sonsuz. Unutma. Hocam olur mu ya? Bu daha büyük bir aralık değil mi? Hayır arkadaşım. Hayır. Sayılarda böyle bir şey yapamıyorsun. Burada da sonsuz sayıda sayı var. Burada da iddiaya girerim. Yani yetmiş yıl yazabiliriz yani. Tamam mı? Hepsi de bu kadar. Bunu da anlamış oluyoruz. Vallahi iyi oldu yani ben on altı dakikada üç tane iyi hallettik. üç tane ama her birinde dörder tane şık fazla soru yani. on tane soru çözmüş olduk. Anlaştık değil mi arkadaşlar? Güzel. Bir de konu tekrarları gibi oldu. Konu hatırlatmamı yapıyorum. Buraya oynatma listelerinin linkini koydum arkadaşlar. Tüm e, oynatma listeleri burada. Tüm çözümler. Mesela altıyı çöz hocam diyenler. Şimdi oynatma listesindeysen zaten tıkla buradan bir sonraki videoya geç. Çünkü on dokuz tane soru var arkadaşlar. Bu on dokuz soruyu bir videoya sıkıştırmam namümkün yani. Şeyim biter, pilim biter. <laughs> Anlaştık. Tamam. Buraya koydum oynatma listelerini. Buradan takip et. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.